Gel bakayım, gel gel.
İçerisine mi girmeye çalışıyor?
Onun içine getirdim ben.
Kokusu da şey oldu.
Gel. Gel. Gel buraya. Seni 2 saat sırtımda taşıdım. Gel buraya. Çantaya nereye gidiyorsun? Orası yumuşak tabii, değil mi? Sıcak yer nasıl olsa orası. Girecek misin? Hı? Girmek mi istiyorsun? Hı? Girmek istiyor musun? Hı? <laughs> Bunu bir arkadaşla işte dağa çıktık, bir 5-6 saat yürüdük. Sonra geldik işte bir yerde çay falan koyduk. Baktık araziden hayvan sesi geliyor. Daha doğrusu meleme sesi geliyor ama yani başta arkadaş dedi ayı yavrusu olabilir. Çünkü ayı yavrusu da aynı sesi çıkarıyormuş. Neyse ben tabii olduğumuz yerden uzaklaştım. Sese doğru gittim. Bir baktım o çalıların içinde herhalde dün gece doğurmuş bunu. Sürüden ayrılmış. Sürüyle beraber eve dönmemiş. Eve dönmeyince yavrusunun yanında kalmış. Gece tabi ayı kokusundan gelip annesini bulmuş, parçalamış orada. İşte kan izleri falan vardı. Annesini parçalamış. Bu da çalının dibindeydi. Yani buna nasıl dokunmamış? Yani şaşırdık gerçekten. İşte biz de aldık getirdik. Yoksa yani Doydu. Biz bugün bir arkadaşla işte arkamızdaki dağa çıktık, Munzur Dağları'na. Bir 5-6 saat yürüdük işte, o yürüdükten sonra biraz mola verelim dedik. Oturduk işte çay may yaptık. Baktık araziden bir ses geliyor, hayvan sesi, meleme sesi daha doğrusu. Yani başta arkadaş dedi ki ayı yavrusu olabilir. Yani ayı yavruları da bu şekilde ses çıkarıyor. Biraz tedirgin olduk tabii. Daha sonrasında ben sese doğru gittim. Bir baktım ki keçi yavrusu çalıların içinde. Tabii aldım getirdim. Tabii daha sonra fark ettik ki bulunduğumuz yerin hemen bir 7-8 metre yakınında annesini parçalamış ayı gece. Muhtemelen bu dün gece yavruladı ve sürüden ayrıldı. Sürü sahibi eve dönmediğini söyledi. Tabii gece demek ki ayı hayvanın kokusunu alınca annesini parçalamış. Yavruya nasıl karışmamış şaşırdık yani. Yani normalde yavruyu da parçalaması lazım. Bazen işte diyorlar ya vahşi de olsa hayvanlar yavrulara karışmıyor. Belki de ondandır, bilmiyorum.
Eldivenden süt şey yaptınız. Beren yoktu.
Evet yani açtı, baktık hayvan bayağı kötüydü. Yanımızda şimdi elimizle vermeye çalıştık. Baktık olmadı. En son aklıma şey geldi işte bu koronavirüsle ilgili sürekli yanımızda eldiven taşıyordum. Hemen eldiveni getirdim. Tabii yıkadıktan sonra biraz yanımıza su koyduk. Suyu ılık ısıttık biraz. Sonra içine birkaç tane şeker atıp erittik. Öyle o şekilde verdim. Sonra kendine geldi. Bayağı düzeldi yani hayvan. Daha sonra sırt çantama koyarak 2 saat yürüdük arabaya. Öyle aldım eve getirdim. Şimdi de eve koyuyorum. Evde benden uzaklaşıyor. Direkt sırt çantasının yanına gidiyor. Sırt çantasını herhalde annesi belledi. <laughs> Ondan dolayı sürekli sırt çantasının yanından ayrılmıyor. Verdim sütü ya. Verdim sütü, verdim sütü. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Ya sahibi geldi bak. Keçi ayıya vermiş bak. Sahibin geldi.
Abi,
Sana alışmış bak oynuyor ha.
Gel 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 bakayım gel. Gel bakayım gel.
Selamünaleyküm.
Hadi.
abi nasıl olmuş bir?
Vallahi dün de var oraya götürdük. Nişan medresine.
Evet.
O da 2-3 tane keçi kuzlamıştı. Çocuk almış getirmiş. Onlar bunu da unutmuş. Görmemiş yani daha doğrusu. Hayvan.
Bu orada kalmıştı.
O da ayı yemiş ya.
Annesini ayı yemiş herhalde.
Annesini de ayı yemiş. Toprağa gömmüş yani.
Bu şanslıymış, kurtulmuş.
Bu şanslı zaten ayı buna tokanmaz yani.
Şimdi buna annelik yapan keçiler olur mu?
Var var.
Var mı?
Var var.
Tamam, teşekkürler.
Al o gidiyor diyor keçini bir keçi üstlensin diyor.
Bak şu.
Ara bırak buraya, bırak buraya. Ha bak bu geliyor, bu yapıyor. Ha bak ha bunu şey et ha. O da geliyor, o da annelik yapabilir.
Yani bir tanesi sahiplenir inşallah buna.
Ha. Sahipleniyorlar, sahipleniyorlar.
Bir tane bul anne kendine.
Ha bir tane buldu getirdi bak ona anne oğlan.
Ya o yapar, o yapar, doğru o yapar.
Git sen de git işte al.
Yapar mı o?
Koy altına tutun, koyun altına.
Almıyor ki.
Az önce biraz yemişti de.
Süt vermiş biraz.
Bak ona.
Koy memeyi ver ağzına.
Biraz üşütmüş şey olmuş, ishal olmuş herhalde.
Sen memeyi koy ağzına, o çocuk yapamıyor ha.
İshal olmuş, ishal.
Bak o peşine koşuyor ha.